Arpın teli bir anda kopmuştu ama Süleyman yalnızca elini sallayınca tel hiç kırılmamış gibi yeniden birleşti. Kraliçe yüzünü soğuk tutsa da müziğin büyüsüne çoktan kapılmıştı. Cin ne kadar uyarsa da gücünün sembolü olan bacak tüylerini koparıp Süleyman'la evlenmeyi kabul etti. Kraliçeye derinden bağlı olan cin, onları gizlice görünce acı içinde haykırdı. Bunun üzerine Süleyman güçlü bir büyüyle cini bir şişeye hapsetti ve pencereden dışarı fırlattı. Bir kartal şişeyi kapıp denizin ortasına taşıdı. Şişe 1000 yıllığına suyun dibine gömüldü. Yüzyıllar sonra balıkçılar onu ağlarına taktı ve taş sanıp attılar. Derken bir işçi şişeyi bulup sarayın duvarıyla birleştirdi. O sırada bir cariye, sevdiği prensi gözetlemek için duvara tırmanırken düşüp şişeyi yerinden kopardı ve içindeki cini serbest bıraktı. Cin ona üç dilek sundu. Genç kız önce prense kavuşmak istedi. Cin ona büyülü bir yağ verince prens kokuyu izleyip kızı buldu ve onunla evlendi. Kız şişeyi toprağa gömüp sakladı. Ardından ikinci dileğini, prensle bir çocuk sahibi olmayı istedi. Cin bunu da gerçekleştirdi. Ancak kız sarayın tehlikelerini bilmeden kibirlenince cariyelerin yaydığı sözler krala ulaştı ve yaşlı kral prensin isyan edeceğine inanarak ölüm emri verdi. Cin kıza saraydan kaçmayı dilemesini söyledi ama kız onu dinlemedi. Kaçmaya çalışırken yakalanıp çuvala kondu ve denize atıldı. Cin onu kurtarmak istese de karanlık bir büyücü engel oldu. Büyücü çekildiğinde kız çoktan boğulmuştu. Üçüncü dilek söylenmediği için cin özgürleşemedi ve sarayda görünmez bir ruh olarak dolaşmaya devam etti. Ta ki bir gün küçük bir çocuk terk edilmiş hamama girene kadar. Sen olsan o üç dilekten hangisini seçerdin? Bir beğeniyle göster.